Arkadaşlar şimdi gittim geldim markete. Aldıklarımı hızlıca göstereceğim. Çünkü 10-15 dakika var iftara. Ceviz içi aldım. Aşırı tok tutuyor. Kesinlikle kesinlikle sahurlarda yiyin. Şöyle 2-3 parça 4 parça yiyin. 2 tane şu 1,5'luk sulardan aldım. Çünkü şişe için aldım. Bunları ölçülü içiyorum ya. O yüzden yoğurt için gittim aslında. Yoğurt aldım. Şu kulaklıklar, benim kulaklığım kopmuştu yürüyüş için olan. 5 liraya görünce hemen aldım. Yürüyüşte ben kullanıyorum. 2 tane de 1 lira mıydı neydi? Şu şey az tuzlu çekirdeksiz yeşil zeytinlerden aldım 2 paket. Salatalara atmak için bu kadar. Toplam hepsi 22 lira ödemişim. Bu kadar. Bana iyi iftarlar. Görüşürüz. Merhaba. Şu an yeni girdim eve. Makinem şöyle bitmiş. Kapağını açtım. Şurada kurusun. Her yeri tertemiz yapıp öyle çıkmıştım. Bugün pazar var ama pazara gittim.
Zaten çıktığıma da pişman oldum. Hem biraz yürüyeyim dedim. Saat 5'i geçiyor ama aşırı sıcak. O yağmurlar gitti ama deli gibi sıcak geldi. Birkaç bir şey aldım. Kursa gittim. Kursa yazılıyorum ben arkadaşlar. Onunla ilgili işte bazı şeyler vardı. Evraktır, paradır falan filan. Onları hallettik. Daha sonra gelirken alacaklarımı aldım. Aşırı derece tatlı krizindeyim şu Ramazan'da. Hiçbir şey yemiyorum ama sadece hurma ve muzla geçiştiriyorum. Artık bugün puding yapacağım. Sütlü tatlı olarak küçük bir kase yiyeceğim. Eşim zaten diyet yapmıyor biliyorsunuz. O da sen yemiyorsun ben de yemiyorum canım istiyor falan diyor. Şöyle üçlü paketi aldım. 2 tane tavuk göğsü, bir tane çikolatalı sos. Tavuk göğsü yapıp üzerine çikolatalı sos yapacağım. Ne aldığımı göstereceğim şimdi bir saniye. Belim ağrıyor çok. Pudingler için süt aldım. Şöyle 2 paket aldım. 1.90'dı diye dursun diye aldım. Benim bayılarak yediğim şu közlenmiş biberim bitmişti. Canım istiyordu, alacaktım ve indirimdeydi. 4 liralı bir şeydi. Yarım kilosu. Bundan aldım. Yemeğin yanına doğruyorum. Muhteşem oluyor. Tarhana çorbası canım istiyor. Hazır çorba ben hiç almam. Biliyorsunuz zaten. Zaten ne aldıysam gördüğünüz için. Hiç ama hiç hazır çorba sevmem de almam da. Ama tarhana canım aşırı istedi. Mercimek değil, şehriye değil. Tarhana istiyor kaç gündür canım. Ben de bir tane şundan aldım. Hatta bunun hepsini bile pişirmeyeceğim. Yarısını pişireceğim. Şu light yoğurtlu dondurmalardan aldım diyet yapanlar için. Geçen gün sadece şu bal bademlisinden almıştım. Şimdi iki çeşit daha gördüm. Sade ve şeftali ve sade ve vişnelisinden. Bunları hemen dolaba koyuyorum. Bunların tanesi 2 lira ama gerçekten kalorisi az. Dana ciğeri aldım. Şöyle dana ciğeri yapacağım bugün. Kaç gram bu? Yarım kilodan fazla, 596 grammış. Böyle arkadaşlar. Pudinglerimiz ısınmaya başladı. Böyle sürekli karıştıracağım ara ara. Ciğerim suda, o suda. Şimdi 2 tane büyük, hatta 3 tane soğan soyup doğramam gerekiyor. Pudingleri hangi kaba yapacağım? Kaselerimi şunlara yapacağım. Alta beyazdan, üste kakaoludan koyulaştı. Şöyle bakın. Birazdan kapatacağım. Şu sos. Çocuklar oynuyor kapıda yine. Bağırış çağırış. Şöyle. Fokurdayacak şimdi. Altını kapatacağım. Evet bakın bu göz göz oldu.
Bunun altını kapattım. Bunun hala açık çünkü kaynamasını bekliyorum. Yani bu gerçekten, şimdi ben bunu yaparken bile vicdan azabı <laughs> çekiyorum. Bir tane yiyeceğim ya. Bir tane yiyeceğim. Bu arada kilo ile ilgili arkadaşlar ayrı bir video çekeceğim. Başından sonuna kadar. Çünkü şu ana kadar 18 kiloyu geçtim. Bayağı bir verdim evet. Neler yaptım başından sonuna ayrı bir video çekeceğim. O aklımda. Ama Ramazan'a girdiğimizden beri kilom sabit. Olsun. Zayıflamak için tutmuyoruz orucu zaten. Almayayım da yani <laughs> sabit olsun, benim için problem yok. Zaten gördüğünüz gibi ekmekmiş, pideymiş, pirinçmiş asla yemiyorum. Şöyle. Hadi kayna artık. Daha çok işim var. Kaynamaya başladı. Şimdi kaseleri şöyle sudan şey yapıyorum. Niye yaptım biliyorsunuz zaten. Yapışmasın diye. Evet. Şimdi de şu karıştırdım spatulamı alıyorum. Şöyle azar azar dökeceğim. Şundan bir tane daha çıkar. Çok da doldurmayacağım çünkü kakao daha çok çıktı. Kakaolu olan daha çok çıktığı için. Evet. Bu tamam. Şimdi kakaoluyu döküyorum. Biraz soğumasını bekleyemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi hiç vaktim yok. Geç kaldım bugün. Şekline şukluna bakamayacağım. Yani saat 6'ya geliyor ve daha yemek yok ortada. Şöyle döküyorum.
Hepsine paylaştırıyorum. Şöyle tepsiye diziyorum. Ay inanmıyorum. Önüme bakarsam iş yaparken <laughs> içine soktum parmağımı, elim yandı. İşte akıl kalmıyor. Tatam. Bunları şimdi arkaya koyuyorum. Bunlar biraz soğuduktan sonra dolaba gidecek. Evet, şimdi de soğanları halledip geliyorum. Evet, soğanlarımı soydum. Ciğerlerimi yıkadım birkaç kez. <clears throat> Tavamı çıkardım. Ciğerlerimi şimdi sudan çıkarıp tavaya atacağım. Şöyle bayağı bir yıkadım arkadaşlar. Şu küçük puding yaptım. Tencereyi yıkadım. Pilav için de şöyle küp küp doğradım bir tane soğanı. Şöyle küp küp doğradım pilav için. Tereyağı çıkaracağım. Tereyağı, bir tane bulyon kullanacağım. Tavam iyice bir ısınsın. O arada ben şunları bir iki kez daha bir bakalım.
Diğerlere bir bakalım mı?
Sulanmışlar. Çok güzel. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi acık daha sulandıktan, biraz daha sulandıktan <laughs> sonra onun suyunu dökeceğim. Ne yapalım? Acık macık diyoruz. Anneannemiz Çorumlu. Biz de bazen öyle konuşuyoruz. Benim anneannem Çorumlu. Varsa aranızda Çorumlu, Çorumlu Alaca'dan. Oradan acık macık diyoruz biz de yani. Az bir şey demiyoruz, acık diyoruz. Şimdi de ciğerimin şöyle bakın şunu kenarına koyup suyunu süzeceğim.
Evet. Tavuk ciğerini de öyle yapıyorum biliyorsunuz. Süzdüm. Tek ay. Kaşık maşık fırlıyor elimden artık yorgunluktan. Şöyle bir daha bir karıştıralım. Tamam. Şimdi biraz daha kavrulsun. Biz de burada bakalım. Yağımız eriyor. Soğanlarımızı ilave edelim. Biber de var ama ben sadece soğanlı yapacağım şu an. Bu da burada kavrulacak. Ciğeri normal sıvı yağla yapacağım ama çok koymayacağım tabii. Az koyacağım. Onlar orada olurken ben de şimdi şu bulyonumu açıp bulgurun üstüne koyacağım. Evet. Altını açayım ben bunu iyice. Altını kapatmışım. Evet, şimdi 2 dakika daha böyle kavrulsun, ağzı açık, suyunu çeksin iyice. Birazcık yağ ve şu soğanları koyacağım. Bu da burada kavruluyor. Şunu bir kapatayım da konuşurken. Şimdi arkadaşlar ciğerlerime biraz sıvı yağ ilave edeceğim. Ay, perdeme yağ sıçradı. Şöyle yeterli. Bu perdelerin de yıkaması nasıl oluyor hiç bilmiyorum. Annemin de perdeleri çoğu böyle. Yıkıyor, bir şeyler yapıyor ama bu store perdeler nasıl yıkanıyor? Bilen varsa lütfen benimle paylaşın ki. Mutfak bir de bu yani çok hızlı kirleniyor. Şu perdeleri komple bir yıkayıp camları sileceğim ama Ramazan'da da yapmak istemiyorum. Daha 2 ay oldu, 3 ay oldu taşınalı. O yüzden Ramazan'dan önce de yapmadım ama bilmiyorum. Bayramdan önce de Ramazan'ın son günlerinde yaparım artık diye düşünüyorum. Şimdi bulgurumu koydum. Bulyonum da içinde. Görmüyorsunuz ki ben nereye gösteriyorum Allah aşkına. Tuzumu hem ciğeri hem ona koydum. Birazcık köri koyacağım bulgura. Şu kadar.
2 dakikada böyle kavrulsun. Sonra bulgurun suyunu koyup altını kısacağım. Selam arkadaşlar yeniden hepinize.
Ciğerde.
Şu an çok mutluyum. Eşim geliyormuş. İftara tek olmayacağım bugün. Bir haftadır tek başıma iftar yapıyordum. Salata yapacağım. Aslında yapmayacaktım ama o geldiği için yapacağım. Marul, maydanoz, salatalık, biber, domates, böyle karışık bir salata yapacağım. O yeterli. Şöyle koyalım. Bir de limon çıkarayım. Evet, limonumuzu da çıkardık. Şu yeşillikleri şimdi ben sirkeli suya basıyorum. Suyumu koydum. Uçak geçiyor. Benim evim havaalanına çok yakın olduğu için tüm geçen uçakları duyuyoruz biz buradan. Şöyle biraz da domates koyacağım. Tamam, salatam da onları kullanacağım.
Arkadaşlar soframı hazırladım. Bir 3-4 dakika kaldı ezana. Şöyle bir göstereyim. Yaparken gösteremedim çünkü. Aldığım biber üzerine maydanoz ve şu çekirdeksiz zeytinden koydum. Çok lezzetli oluyor. Burada da normal karışık, içerisinde her şey var. Salata. Üzerine çekirdeksiz zeytin. Bu zeytini ben konserve olarak 1 liraya mı ne almıştım A101'den. Bayağı çıktı bakın. Ve gerçekten güzel yani. Suyunu süzdürüp salatalarda muhteşem oluyor. Dünden kalan kabağımız var. Yoğurt var. Salatayı çok yaptım. Tarhana çorbamız var. Bulgur pilavı yaptım. Bir de ciğer yaptım. Dana ciğer biliyorsunuz. Çok çok fazla. Yarına da kalacak bu yemekler. Böyle çok şükür. Allah kabul etsin tüm oruç tutanların oruçlarını. Bu kadar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.